Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi subhaneh. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve bihi nesta'in. 24. pencere. La ilahe illa huve kullu şeyin halikun illa vechheh. Lehul hukmu ve ileyhi turcaun. Ondan başka ilah yoktur. Onun vecihi, onun zatı hariç her şey yok olacaktır. Hüküm O'nundur ve hepiniz O'nun huzuruna götürüleceksiniz. Kasas Suresi 88. Mevt, ölüm, hayat kadar bir bürhan-ı rububiyettir. Allah'ın Rabliğinin, sahipliğinin, varlıkları idarecilik ve terbiyeciliğinin açık kesin bir delilidir. Gayet kuvvetli bir hücceti vahdaniyettir. Allah'ın birliğine son derece güçlü bir delildir. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ. Ölümü ve hayatı yaratan O'dur. Mülk Suresi 2. ayetin delaletince delil olup göstermesiyle mevt, ölüm, adem, yokluk, idam, yok etme, fena, son bulma, yokluk, hiçlik, yokluk, değersizlik, failsiz bir inkıraz, yapan olmaksızın bir çökme, yok olma, ortadan kalkma değil, belki bir fail-i hakim tarafından, belki bir sayısız gaye ve faydalarla yapan tarafından hizmetten terhis, görevden ayırma ve tahvil-i mekan ve mekan yer değiştirme ve tebdili beden ve beden değiştirme ve vazifeden paydos ve görevin sona ermesi ve hapsi bedenden azat etmek ve beden hapsinden özgür, serbest bırakmak ve muntazam bir eseri hikmet, sayısız gaye ve faydalarla dolu düzenli bir eser olduğu birinci mektupta gösterilmiştir. Evet, nasıl zemin yüzündeki masnuat ve zihayatlar, nasıl yeryüzündeki sanatlı yaratılmış varlıklar ve canlılar ve hayatlar zemin yüzü, hayatlı canlı yeryüzü bir sani hakimin vücubu vücuduna ve vahdaniyetine şehadet ediyorlar. Sonsuz hikmet sahibi bir sanatkarın, ustanın, yaratıcının varlığının zorunluluğuna, gerekliliğine ve birliğine şahitlik ediyorlar. Öyle de o zihayatlar, yeryüzündeki o canlılar ölümleriyle bir hayy-i bakinin, ölümsüz gerçek bir hayat sahibinin sermediyetine ve vahidiyetine şehadet ediyorlar. Ölümsüz bir hayat sahibinin sürekliliğine, ölümsüzlüğüne ve birliğine şahitlik yapıyorlar. 22. sözde mevt, ölüm, gayet kuvvetli bir bürhan-ı vahdet, son derece güçlü bir birlik delili ve bir hüccet-i sermediyet olduğu ve bir süreklilik, devamlılık, ölümsüzlük delili olduğu ispat ve izah edildiğinden, kanıtlandığından ve açıklandığından şu bahsi o söze havale edip, bu konuyu o söze, yani 22. söze bırakıp yalnız mühim bir nüktesini, yalnız önemli, ince ve derin bir manasını beyan edeceğiz, açıklayacağız. Şöyle ki, nasıl zihayatlar, canlılar vücutlarıyla bir vacibül vücudun vücuduna delalet ediyorlar, nasıl ki canlılar varlıklarıyla varlığı zorunlu ve gerekli olan birinin varlığına delil oluyorlar, öyle de o zihayatlar, o canlılar ölümleriyle bir hayy-i bakinin sermediyetine, vahidiyetine şehadet ediyorlar. Sonsuz, ölümsüz, gerçek bir hayat sahibinin ölümsüzlüğüne, sürekliliğine ve birliğine şahitlik ediyorlar. Mesela yalnız bir tek zihayat olan zemin yüzü, yalnız bir tek canlı olan yeryüzü intizamatı ile, düzenli ve sistemli oluşuyla, ahvaliyle, halleriyle, durumlarıyla sanii, sanatkarı, ustayı, yaratıcıyı gösterdiği gibi, öldüğü vakit, yeryüzü öldüğünde, yani kış beyaz kefeniyle ölmüş o zemin yüzünü kapamasıyla, kaplamasıyla nazar-ı beşeri, insanların gözünü, bakışını ondan çeviriyor veyahut nazar, bakış, o giden bahar cenazesinin arkasından maziye, geçmiş zamana gider. Daha geniş bir manzarayı gösterir. Yani her biri birer mucize-i kudret olan, her biri Allah'ın sonsuz gücünün, kuvvetinin birer mucizesi olan zemin dolusu, yeryüzü dolusu bütün geçen baharlar misillü, geçen bütün baharlar gibi yeni gelecek birer harikayı kudret, yeni gelecek Allah'ın sonsuz gücünün birer mucizesi, Ve birer hayattar zemin olan ve birer canlı, hayatlı yer olan bahar dolusu hayattar mevcudat-ı arziyenin, bahar dolusu hayatlı, canlı yeryüzü varlıklarının gelmelerini ihsas ve vücutlarına şehadet ettiklerinden, hissettirdiklerinden ve varlıklarına şehadet ettiklerinden öyle geniş bir mikyasta, öyle geniş bir ölçekte, öyle parlak bir surette, parlak bir şekilde, öyle kuvvetli bir derecede bir Sani-i Zülcelal'in, sonsuz büyüklük ve yücelik sahibi bir sanatkarın, ustanın, yaratıcının, bir Kadir-i Zülkemal'in, sonsuz mükemmellik sahibi, her şeye gücü yetenin, bir Kayyum-u Baki'nin, sonsuz, ölümsüz ve her şeyi, bütün canlıları hayatta ve ayakta tutanın, bir Şems-i Sermedi'nin, bir sonsuzluk güneşinin vücubu vücuduna, varlığının zorunluluğuna, gerekliliğine ve vahdetine ve birliğine ve beka ve sermediyetine şehadet ederler ve sonsuzluğuna ve ölümsüzlüğüne, sürekliliğine şahitlik ederler. Ve öyle parlak delaili, Allah'ın varlık ve birliğini gösteren öyle parlak delilleri gösterirler ki, ister istemez bedahet derecesinde açıkça "Âmentü billahil vahidil ahad", zatında ve sıfatlarında eşsiz ve tek olan Allah'a iman ettim dedirtir. Elhasıl, sözün özü, ve yuhyil arda ba'de mevtiha, ve ölmüş toprağa hayat verir. Rum suresi 19 sırrınca ayetinin gizli ve derin manasına göre hayattar bu zemin, canlı bu yeryüzü bir baharda sani'a şehadet ettiği gibi, sanatkara, ustaya, yaratıcıya şahitlik ettiği gibi, onun ölmesiyle, yeryüzünün ölmesiyle sonbahar ve kış mevsiminde zamanın geçmiş ve gelecek iki kanadına dizilmiş mucizat-ı kudretine, Allah'ın sonsuz gücünün mucizelerine nazarı, gözü, bakışı çeviriyor. Bir bahar yerine binler baharı gösteriyor. Bir mucize yerine binler mucizat-ı kudretine işaret eder. Sonsuz gücünün binlerce mucizelerine işaret eder, gösterir. Ve onlardan her bahar şu hazır bahardan, bu içinde bulunduğumuz bahardan daha kat'i şehadet eder, daha kesin şahitlikte bulunur. Çünkü mazi, geçmiş zaman tarafına geçenler şu hazır bahardan, bu içinde yaşadığımız bahar mevsiminden daha kat'i şehadet eder, daha kesin şahitlikte bulunur.
Çünkü mazi, geçmiş zaman tarafına geçenler, zahiri esbaplarıyla beraber, görünen sebepleriyle birlikte gitmişler. Arkalarında yine kendileri gibi başkalar yerlerine gelmişler. Demek esbab-ı zahiriye, demek görünen sebepler hiçtir, yoktur, değersizdir. Yalnız bir Kadir-i Zülcelal, yalnız sonsuz büyüklük ve yücelik sahibi, her şeye gücü yeten, sonsuz güç ve kuvvet sahibi biri onları halk edip yaratıp hikmetiyle yaratılıştaki gözettiği sayısız gaye ve faydalarıyla esbaba, sebeplere bağlayarak gönderdiğini gösteriyor. Ve gelecek zamanda dizilmiş hayattar olan zemin yüzleri ise, gelecek zamanda dizilmiş hayatlı, canlı olan yeryüzleri ise daha parlak şehadet eder, daha parlak, açık şahitlik eder. Çünkü yeniden, yoktan, hiçten yapılıp, gönderilecek yere konup, vazife gördürüp, görev yaptırıp sonra gönderilecekler. İşte ey tabiata saplanan ve bataklıkta boğulmak derecesine gelen gafil, ilgisizlik, duyarsızlık, dikkatsizlik ve umursamazlık sebebiyle gerçeklerden habersiz olan, bütün mazi ve müstakbele ulaşacak, bütün geçmiş ve gelecek zamana ulaşacak hikmetli ve kudretli manevi el sahibi olmayan bir şey, yaptığı şeyi sayısız gaye ve faydalarla yapan ve her şeyi yapmaya gücü yeten manevi el sahibi olmayan bir şey nasıl bu zeminin hayatına karışabilir? Bu yeryüzünün hayatına karışabilir? Yeryüzüne ilkbaharda hayat verebilir? Senin gibi hiç ender hiç olan, hiç içinde hiç olan tesadüf ve tabiat buna karışabilir mi? Kurtulmak istersen tabiat olsa olsa bir defteri kudreti ilahiyedir. Allah'ın sonsuz gücünün yazdığı bir defterdir. Tesadüf, rastlantı ise cehlimizi, cahilliğimizi, bilgisizliğimizi örten gizli bir hikmeti ilahiyenin perdesidir. Allah'ın hikmetini, yani yaratılıştaki gözettiği gaye ve faydaları bilemediğimiz gizli bir perdesidir de hakikate, gerçeğe yanaş, yaklaş.